Esenlikler. Bu yapımda bir konuşma metni hazırlamadım. Çünkü çok sıcak ve ben bir şeylere hazırlık yaparken aslında o yapmak istediğim şeyi yapmadığımı fark ettim. Yani bir sürü hazırladığım video için, yapım için konuşma metinlerim var. Ama onları okudukça sürekli rafine etmek isteği geliyor bana ve onların üzerinde uğraşa uğraşa bir türlü asıl yapımı ortaya çıkartamıyorum. Sadece bir elimde konuşma metni oluyor. Yani bu okuma gibi bir şey de değil çünkü sürekli benim aldığım notlar kısa kısa ya da işte kendi anlayacağım şekilde yazdığım şeyler. Dolayısıyla yani böyle gelişigüzel kaydedeyim istedim. Zaten ilgilisi izleyeceği için böyle bir yapımı, yani herhangi bir yerde hata yaparsam düzelteceklerdir ya da dil sürçmesi olursa sorun etmeyeceklerdir açıkçası. Ne üzerine konuşacağım bugün? Yedekleme konusunda bayağıdır çalışıyorum. Yaklaşık işte 6 yıldır. Yedekleme nasıl yapılır? Dikkat edilmesi gereken şeyler neler? En kolay şekilde, en basit şekilde işte ve ucuz şekilde bunu nasıl yapabilirim? Bunlar üzerinde çalışıyordum. Dolayısıyla artık dedim şöyle ufaktan bir ne yaptığımı anlatayım. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz şey benim günlük kullandığım yapı aslında. Çok detaylı değil. Yani detaylı bir şekilde çizmedim. Çünkü böyle basitçe size anlatırım. Sizler de anlayacaksınızdır zaten. Şimdi öncelikle cihazlardan bahsedelim ve ne işe yarıyor bu cihazlar, onlardan bahsedelim. Bir Android tablet var. Bu genelde işte emülatör için kullandığım ya da hızlıca not almam gerektiğinde, şey aklıma geldiğinde dışarıdayken kullandığım bir cihaz. Bir e-ink tablet var. Bu da kitap okuduğum ya da el yazısıyla not almam gerektiğinde not aldığım tablet bu. Android telefon, fotoğraf çekiyorum genelde. Bir fotoğraf makinem var aslında. Abimin bana hediye ettiği. Onu kullanıyorum açıkçası. Böyle sanatsal bir şeyler çekmek istediğimde ya da hani o fotoğraf makinesi hissiyatını kullanmak istediğimde. Bu Android telefonun tek amacı aslında hani o an bir şey çekmem gerekiyorsa o. Ya da WhatsApp'tan ya da Telegram'dan gelen fotoğraflar burada depolanıyor. Bunların tamamında yaptığım şeyleri manuel olarak Windows PC'ye aktarıyorum. Niye manuel olarak diyeceksiniz. Bunların hepsine yazılım kurulabiliyor. Ama yani bu yazılımları çok düzenleme, kendi istediğim gibi, kendi aralıklarını ayarlamak istediğimde vesaire çok uğraştırıyor. Ben de bununla uğraşmak istemiyorum. Böyle manuel bir şekilde yapınca daha çok kontrolüm var gibi geliyor yani o süreç üzerinde. Dolayısıyla bunları manuel olarak, yani USB kabloyla bilgisayara bağlayıp Windows PC'ye bağlayıp yedeklemesini yapıyorum. Olay burada başlıyor zaten. Windows PC'de başlıyor. Şimdi yedekleme dediğimiz şeyin ana fikri zaten bizim dosyalarımızın kaybolmaması.
Bu dosyaların kaybolmaması için de birkaç yöntem var aslında. İşte USB belleklere kaydetmek ya da hard disklere kaydetmek, taşınabilir hard disklere. Ama bunların hiçbiri güncelleştirilebilir, kolay bir şekilde güncelleştirilebilir değil. Çünkü siz aldığınız Android telefondan aldığınız bir fotoğrafı Windows PC'ye aktardığınızda bir aşama daha eklenecek üzerine. Bellek çıkacak, takılacak, senkronizasyonu sağlanacak, tekrar çıkacak. Ufak bir değişiklik olduğunda tekrar tekrar bunların yapılması gerekecek ve siz bu belleği anında Android telefonda tekrar kullanamayacaksınız. Neden? Şöyle, bu Android telefonda ben aslında ya da bütün bu taşınabilir cihazlardakilerin tamamını, bütün bilgileri aldıktan sonra bunları siliyorum burada. Bunun iki sebebi var. Birincisi bunlar çalınabilir cihazlar. Ve çalındığında ben o özel bilgilerimin gitmesini istemiyorum. Birinci sebebi bu. İkinci sebebi hareketli cihazlar olduğu için kırılabilir, bozulabilir, bir şey olabilir. Yine burada kalmasın. Çünkü bu cihazları siz çöpe attığınızda da yani çöpe atsam bile, kırıp atsam bile içindeki bellek modülüne eriştiklerinde aslında bütün bilgilerine erişebilirler senin. Ve işte cihazlarda tabii ki işte kimi eski cihazlar bunlar. Kiminde işte 128 GB bir alan var. Kiminde işte 64 GB bir alan var. Ben onu SD kartla desteklemişim vesaire vesaire. Dolayısıyla yer sıkıntısı da olmuyor bu şekilde yaptığınızda. Ama anlık ulaşmak istediğinizde de Google Drive üzerinden erişebiliyorsunuz. Tabii ki onun da bir farkı var. Direkt girip ulaşmıyorsunuz, onu da anlatacağım. Bunların tamamındaki bilgileri Windows PC'ye attıktan sonra benim cihazımda totalde yedekleme için kullandığım iki farklı hard disk var. Bunlar 2 TB'lık hard diskler. Bunun bir tanesi bütün bilgileri şifrelenmemiş bir şekilde içerisinde taşırken diğeri bunların tamamını şifrelenmiş şekilde taşıyor. Yani bakın 1024 tane klasör var. Bu klasörlerin her birinin içinde hiçbir şekilde anlayamayacağınız belgeler var. Şimdi bu aslında bu iki cihaz iki hard disk birbiriyle aslında RAID 1 gibi çalışıyor. Yani birinde ne varsa diğerinde de aynısı var. Tek farkı RAID'e göre bunu manuel olarak yapıyoruz. Ve çok gerçekten çok sıcak. Bunu manuel olarak yapıyoruz ve ikinci cihazdaki, ikinci hard diskteki bilgilerin tamamı şifreli. Yani siz şifre kodunu kaybederseniz ya da oraya girdiğiniz parolayı kaybederseniz bunlara erişim sağlayamazsınız. Tabii ki bunun için de ben farklı eklentilerle bu parolaları koruma altında tutuyorum. Dolayısıyla benim öyle bir sorunum da olmuyor.
Şimdi bu hard diskin içindeki bilgiler bir de ThinkPad'de, yine bu taşınabilir bir cihaz. ThinkPad'de belli bilgiler var sadece. Bunlar oraya da aktarılıyor şifresiz olarak. Yine bu Windows PC'deki bilgiler benim ev sunucuma da aktarılıyor şifresiz olarak. Şifreli olarak tek kullandığım şey Google Drive. Sebebi nedir? Anlatayım. Şimdi bu ThinkPad benim sürekli yanımda taşıdığım, ya okula giderken taşıdığım, öyle söyleyeyim. Okula giderken taşıdığım bir cihaz. Okulda herhangi bir şeyden not alınacaksa, bir öğrenciyle ilgili bir şey yazılması gerekiyorsa vesaire, hemen bu ThinkPad'den yapıyorum ben bu işlemi. Ardından bunların tamamı yine Windows PC ile senkronize hale getiriliyor. Herhangi bir kablo vesaire bağlamıyorsunuz burada. Nasıl yapıyoruz? FreeFileSync adındaki yazılımla bu otomatik olarak birbirini senkronize ediyor. Ardından bu yine ev sunucumdaki bütün bilgiler yine FreeFileSync ile Windows PC ile paylaşılıyor ya da Windows PC'deki bilgiler ev sunucusuyla paylaşılıyor. Bunlar ikisi birbirinin yansısı. Yani birinde ne varsa diğerinde de birebir aynısı var. Cryptomator, yani bu ev sunucusundakinin şifreli olmaması ya da ThinkPad'dekinin şifreli olmamasının sebebi şu. ThinkPad'e erişim sağlamak için parmak izi gerekiyor ya da şifre gerekiyor. Ve bunlar BitLocker'la zaten kendi hard disk seviyesinde şifrelenmiş durumda. Dolayısıyla birisi sistemi değiştirse dahi hard diske girdiğinde yine okunmayacak dosyalar görecek. Ev sunucusu yine aynı şekilde. Ev sunucusunda şöyle bir detay var. Ben bunu Portainer'la kullanıyorum. Yani Docker işletim sistemi var. Yani Debian üzerinde Docker çalışıyor. Docker'ı yönetmek için de Portainer kullanıyorum. Dolayısıyla sadece Portainer yazdım buraya. Yine Windows'taki bilgiler Cryptomator'le şifrelenip Drive'a aktarılıyor. Neden? Çünkü ya biliyorsunuz bu son AI durumları ortaya çıktığında, ki zaten bu ortaya çıkmadan önce de kullanılıyordu ama bununla beraber çok fazla patladı. Sizin bilgileriniz aslında onların erişebileceği halde. Yani fotoğraflarınızın tamamı okunabiliyor. Fotoğrafta ne olduğu görülebiliyor ya da bunlar AI programları eğitmek için kullanılabiliyor. Ben bunu istemiyorum. O telifi onlara vermek istemiyorum yani açıkçası, kullanma hakkını. Dolayısıyla tamamı şifreli gidiyor. E peki bunlar şifreli gittiğinde bu cihazlardan herhangi bir tanesi bunu kullanmak istediğinde ne yapacak? Yine Cryptomator programı yine Android cihazlarda da var. O program üzerinden Drive'a giriyorsunuz ve o anında çözüyor bu şifreleri ve size dosya olarak çıkartıyor ne istiyorsanız. Burası da bu şekilde. Peki neden Drive kullanıyorum? Zaten evde bir ev sunucum var.
Ya da bilgisayarımın içindeki her şey ThinkPad'le zaten senkronize halde. Şu yüzden Drive kullanıyorum. Bakın bunlar yani çalınabilir, yanabilir. Allah korusun bir deprem olur. Depremde enkaz altında kalır, erişemeyebilirim. Ya da oradaki hard diskler bozulur vesaire vesaire. Yani bunlar aynı alanda bulunması aslında iyi olmayan şeyler. Yani ben erişebilseydim, atıyorum şu an yaşadığım şehirden başka bir şehre ben bu ev sunucumu kurabilseydim benim için harika olurdu. Niye? Çünkü totalde benim kaç yedeğim var? 1, 2, 3, bunları saymayalım. 4 diyelim. 4 farklı yedeğim var. Çok güzel ama bunların hepsi 3'ü aynı yerde. Yani sadece biri dışarıda. O da Google Drive. Ve ben buradaki şeylerin okunmasını istemiyorum. Dolayısıyla bunu kullanıyorum ve ucuz. Yani diğer bulut servislerine baktığınızda onlara göre daha ucuz. 2 terabaytlık bir alan alıyorsunuz. İşte yıllık 2000 TL para ödüyorsunuz. Yani bu hiçbir şey. Böyle bir yedekleme için. Ya benim çocukluk videolarım var, işte fotoğraflarım var, yazdığım yazılar var, okuduğum şeylerden aldığım notlar var. Yani daha önemli bilgiler de var bunların içinde. Dolayısıyla bunlara erişilmeden ya da kaybolmamasını sağlamak için dışarıda da, yani bu totalde aldığınız yedeklerin erişilemeyecek bir yerde de olması gerekiyor. Ben bunun için Google Drive kullanıyorum. Kısacası olayı bu yani bunun. Şimdi bu kadar fazla şeyi anlatınca şunu belki fark etmişsinizdir. Bu çok fazla bir mesai gerektiriyor aslında. Onları oraya tak, sonra FreeFileSync'i aç, birbirleriyle yedeklemelerini sağla. Hatta şöyle göstereyim size. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane farklı işlem yapılması gerekiyor. Ben bunların her birine girip compare, sync, compare, sync diye uğraşmam gerekiyordu bugüne kadar. Açıkçası bugün oturdum. Yani bayağı da bir yaklaşık 4 saatim vererek güzel de bir Python kodu yazdım. Dolayısıyla onunla çalıştırmaya başladım. Bunların hepsini otomatik yapıyor. Zaten onu göstereceğim aslında. Bu videonun yapımının amacı da oydu. İşlemler çok uzun sürdüğü için yani önce birini aç, sonra birini aç, git Portainer'a bütün çalışan konteynerların tamamını kapat. Ardından yedeklemelerini al. Yedeklemelerini şifrele. Bu yedeklemeleri Google Drive'a aktar. Ardından bu Cryptomator'u tekrar kapat. Tekrar şifrelenmiş hale getir. Sonra bütün Portainer'a git tekrar bütün konteynerları tekrar aç vesaire derken çok uzun sürüyordu. Ben de bunları kısalttığımı düşünüyorum kendi kendimce.
Şimdi ne yaptığımı şöyle bir hızlıca anlatayım. Öncelikle bunları çalıştırmak için tabii Python'da bazı şeyler gerekiyor, kütüphaneler gerekiyor. Bunlar ne? İşte Selenium gerekiyor. Bu şeyi kullanabilmek için yani ben Firefox kullanıyorum. Firefox üzerindeki nereye tıklayacak, ne yapacak? Bu web arayüzünü kullanmak için Selenium gerekiyor. Bir de Selenium'un yanı sıra ne gerekiyor? Şuradan hemen açalım. Gecko Driver gerekiyor. Yine bu Firefox olduğu için Gecko Driver gerekiyor. Onu da indirip yine buraya atıyorsunuz. Sorun kalmıyor. İşte Paramiko gerekiyor. Paramiko da bu SSH için lazım. SSH'la ne yapıyorum? Ev sunucusundaki izinleri tekrar düzenliyorum. SSH'a komut gönderiyorum. Bu komut da benim için belli klasörlerin sahipliklerini düzenliyor. Böylece ben yedek yaparken herhangi bir program o an izin vermiyorsa dosyalarına erişilmesini bile bunu zorlayarak, yani force ederek bunu açmış oluyorum açıkçası. Olayı bu. Diğer işte Python, Auto GUI, Pillow gibi diğer bu kısımlarda ekranda ne olduğunu görmek ve nerelere tıklanacağını göstermek ya da bir şeyi ön ekrana almak, yani arka plandan ön plana alıp o şekilde tıklama yapmak için kullanılıyor. Bunu da şunun için koydum bunların tamamını. İşte bilgisayara format attıktan sonra ben tekrar bunu kullanmak istersem Python'u yükledikten sonra hangi kütüphaneler yüklenmeli? Bunu görmek için zaten direkt dedim işte şeyi command ekranını çalıştırıp ardından bu kütüphaneleri iste diyerek kütüphanelerin tamamını direkt gösteriyor, kopyalayıp yapıştırabiliyorsun. Ardından çalışmaya başlıyor kod. Burada şöyle bir şey yaptım. Bir ini dosyası hazırladım. Bu ini dosyasındaki her şeyi ilk başta sorsun istedim. Yani neleri soracak bana? Python'um nerede? Gecko Driver nerede? İşte FreeFileSync nerede? Bu FreeFileSync'te kullanılacak olan bazı dosyalar var. Bu dosyalar nerede? Cryptomator nerede? SSH sunucu adresim ne? Sunucuya hangi isimle girilecek? Hangi şifreyle girilecek? İşte hangi kod gönderilecek? Hangi komut gönderilecek? İşte Portainer'a gireceğim ama hangi isimle gireceğim? Hangi şifreyle gireceğim? Bunların tamamını config dosyasında saklıyorum. Şöyle bir şey yaptım. Config dosyası varsa hiç sormuyor bunları. Doğrudan çalışmaya başlıyor. Ama config dosyası yoksa ne yapacak? Önce oluşturacak, bunları soracak. Cevaplarını alınca da config dosyasına kaydedecek ve bir daha bunu yapmaya gerek kalmayacak. Hatta sıralamayı bile hangi sırayla yazılım şeye başlayacak, yani senkronize etmeye başlayacak, FreeFileSync'teki dosyaları senkronize etmeye başlayacak. Onu bile soruyor ve kaydediyor.
Ardından config dosyasını güncelliyor ve çalıştırmaya başlıyor. Önce Portainer'la başlıyor. Portainer dediğim şey burada. Ev sunucusundaki çalışan yazılımları kapatıyor. Yazılımları kapatmamızın sebebi de yazılım sürekli çalışıyor. Sen içinden bir dosya almak istiyorsun ama bazı yazılımlar kapandığı anda kayıt yaptığı için sen o dosyaya erişememiş oluyorsun. Dolayısıyla bunların tamamını kapatıyor, hazır hale getiriyor. Kapattıktan sonra durdurulacak kısımlar, işte önce şifreyi giriyor. Şifreyi girdikten sonra Live Connect'le benim konteynerlarımın olduğu kısma giriyor. Bu konteynerlarda şöyle bir şey var. Hemen göstereyim onu. Nerede, nerede, nerede? Evet, iki tane konteynerlardan iki tanesini kapatmaması gerekiyor. Birincisi Portainer. Bunu kapatınca artık yazılım üzerinde çalışma yapamıyorum. Çünkü arayüz gidiyor. Docker'da çalışmam lazım. Docker için de SSH'a tekrar girmem lazım. Yani süreç çok uzatacağı için ve zorlaştıracağı için, karmaşıklaştıracağı için hiç girmedim o işe. Portainer'ı kapattırmıyorum. İkincisi Cloudflare Tunnels'ı kapattırmıyorum. Çünkü bunu kapatınca da doğrudan web sitesi aracılığıyla giremiyorum. Yani anında atıyor. Bunun için de IP girmem gerekiyor. IP girip giriş yapmak istediğimde bu sefer tekrar farklı bir Portainer adresi girmem, onlar için tekrar işlemleri baştan yapmam gerekiyordu. Buna da girmedim açıkçası. Bunlar tamamen kolaylaştırmam için. Bunların tamamını dediğim o konteynerların tamamını komut göndererek kapatıyor. Kapattıktan sonra kontrol ediyor. Tamamı kapanmış mı diye. Kapanmadıysa kapatma komutunu tekrar gönderiyor. Yani kapatma sağlanmadıysa devam etmiyor. Bunu da nereden biliyoruz? Konteynerler kapandıktan sonra yanında exit ve kod, işte 153, 100, 145 gibi kodlar yazar. Bu kodlardan biliyoruz. Ben de exit çizgi kod yazısını gördüğümde bunun kapandığını anla diyerek devam ettim. Ardından Portainer işlemi bitiyor. Burası karıştırır, burayı anlatmayalım. Ardından o işlem bittikten sonra ne yapacağız? SSH göndereceğiz. SSH göndermemizin sebebi de ne? Hemen onu da göstereyim. Şimdi burayı kapattık. Ev sunucusunu kapattık. Artık burayla şeyimiz yok, işimiz yok. Ev sunucusunu demeyeyim, Portainer'ı kapattık. Ardından ev sunucusundaki bu sefer şeyi almam gerekiyor. Yani yönetici haklarını almam gerekiyor. Yönetici haklarını almak için de ne yapıyorum? SSH'a bağlanıyorum ve ardından giriş yine şeydeki girişle tabii ki. Config dosyasındaki girişle username ve password'ı yazıyor ve giriş sağlıyor. Ardından root isteği alıyor. Super user isteği alıyor. Ardından da komut çalıştırıyor. Çalışan komut da benim bütün disklerimdeki yetkiyi tamamen super user'a veriyor. Yani FreeFileSync artık bunu kullanabilir durumda oluyor. Herkese veriyor daha doğrusu. Genele açıyor. Ve bunu çalıştırıyor. Burası da tamam. Sorunsuz bir şekilde devam ederse FreeFileSync'i açıyor.
FreeFileSync de sırayla, benim yazdığım sırayla yine bu config dosyasında tek tek başlıyor. Bütün yedeklemeleri tamamlıyor. Yani şurada size anlattığım işte manuel olarak yapıyorum, bunu bununla senkronize ediyorum, bunu bununla senkronize ediyorum vesaire dediğim işlemin tamamını otomatik olarak yapıyor. Bu da batch dosyalarıyla yapıyor. Batch dosyalarını da tabii ayrıca hazırlıyorsunuz. Ardından Cryptomator'u açıyor. Daha doğrusu şöyle, önce Cryptomator'u açıyor. Burada ben çok üstünde düzenleme yaptığım için yine farklı bir yere gitti. Yani yazılımın şeyleri farklı görünüyor. Cryptomator'u açıyor. Cryptomator'da bu bahsettiğim şifreli alanı şifresiz hale getiriyor ve çalıştırmaya başlıyor. O diski, bir sanal bir disk çalıştırmaya başlıyor. Buradaki yedeklemeleri de yapıyor. Ardından Cryptomator'u kapatıyor. FreeFileSync'i kapatıyor. Yani bizim aslında yedeklemelerimiz bitiyor burada. Google Drive'a aktarmış oluyorum. Ev sunucusuna aktarmış oluyorum. Ev sunucusundaki değişiklikleri Windows PC'ye aktarmış oluyorum. Şifreleyip Google Drive'a aktarmış oluyorum. Ve burada aslında işlem bitiyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Cryptomator çok, yani nasıl diyeyim, her açıldığında farklı davranan bir program. Yani bir kere açılıyor, arka planda açılıyor. Bir kere açılıyor, ön planda açılıyor. Dolayısıyla ben arka plandan ön plana getirmesi için şunu kullanıyorum. Bu taskbar ikonunu görünce altta ön plana getir diye kullanıyorum. Ama bu sefer şöyle bir sıkıntı oluyor. Ön planda olsa dahi onu görünce tıklıyor oraya. Tıklayınca da tabii arka plana gidiyor. Dolayısıyla bunun için şöyle bir şey yaptım. Önde olup olmadığını önce kontrol ediyor. Ardından eğer önde değilse tıklama yapıyor. Ön plandaysa hiçbir şey yapmıyor. Ve şöyle yapmaya başlıyor. Burada Vault dosyaları var. Bu PNG dosyalarından gördüklerini eğer ekranda varsa üzerine tıklıyor. Cryptomator Windows'u görüyor, üzerine tıklıyor. Ardından Unlock Now butonuna geliyor. Unlock Now butonunu görüyor, üzerine tıklıyor ve aslında açmış oluyor o şifreli alanı. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz. Config dosyası da bahsettiğim gibi içinde özel bilgilerin olduğu kısım. Evet, bunu da yaptıktan sonra tekrar tarayıcıyı açıyor. Çünkü kapattığı konteynerler vardı. Onları tekrar açmak için tarayıcıyı tekrar ön plana getiriyor. Tamamını seçiyor ve başlatıyor. Başlattıktan sonra şöyle bir şey var. Bunlar başladığında yanında healthy ya da starting yazıyor. Bunları görürse, pardon, healthy ya da running yazıyor. Bunları görürse bunun çalıştığını anlıyor. Yani konteyner artık aktif olmuş ve çalışıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunu birkaç tanesini görünce açıyordu. Ben de şöyle bir şey yaptım. 30 saniye kadar bekleme süresi koydum. 30 saniye geçtikten sonra hepsi sürekli böyle 2-3 saniyede bir reload atıyor. Böylelikle hepsinin çalışıp çalışmadığını artık gösteriyor.
Burası bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunu otomatik olarak açmak için tabii ki bunu işte buradan açıp şey yapmamak için, sürekli buradan açıp ondan sonra buradan run run module dememek için bir tane de starter koydum. Bu starter'da da direkt önce RAM betiğinin bulunduğu yer. Yani bu kısma geliyor. Ardından Python'la çalıştırmak için önce Python'un nerede olduğunu gösteriyor. Bu tabii şeyle, komut satırıyla açıyor bunu. Python'un nerede olduğunu gösteriyor. Ardından Python'da neyi açacağımı gösteriyor ve çalıştırıyor. Şöyle birlikte bir yapalım isterseniz. Siz de görmüş olun. Fakat şöyle yapayım. Bir saniye. Şimdi açar mı? Açmaz. Güzel. Şöyle yapayım ki bir anda kaybolmasın çalışmamız. Run module diyeceğim. Çalışmaya başlayacak. Ben de size o sırada anlatacağım. Yan tarafta da zaten görüyor olacağız. Evet, şimdi çalışmaya başladı. Öncelikle Firefox'u başlatacak. Başlattı. Ve şimdi benim config dosyasına verdiğim bilgilere göre giriş yapıyor. Giriş yaptıktan sonra, bakın hiç kullanmıyorum <laughs> ellerimi. Giriş yaptıktan sonra konteynerların olduğu yere geldi. Cloudflare'la aşağıda Portainer var. Bunların tikleri hariç bütün geri kalan her şeyi tikledi. Şuradan da göstereyim size. Burada çok güzel bir olay var. Hangilerini kapattığını burada yazıyor ve ardından yine ekranı okuyarak kaç tanesi kapatılmış, kaç tanesi kapatılmamış görüyor. Şimdi burada kapatılmış olmasına rağmen, yani kapatıldı demesine rağmen burada görmemesinin sebebi burada exit demesi ve yanına kodu yazmaması. Bunu yazana kadar bekleyecek ve sürekli kontrol edecek aslında. Evet, tamamının kapatılmasını bekliyoruz şu anda. Gerçek zamanlı olarak gösteriyorum ki ne kadar sürüyor bu yedekleme işlemi. Hem siz kendiniz görün. Tabi bunu yaparken başında beklemenize de gerek yok. Evet, SSH'la şu anda şeye girdi. Evet, dokunmayayım burada. Çok hızlı bir şekilde SSH'la girdi. Kök erişimini aldı, super user'ı aldı. Ardından komutu gönderdi. Sonrasında çıktı. Çıktıktan sonra Cryptomator'u açtı. Diske erişti. Diskin şifresini çözdü. Sonra şu anda yazılım FreeFileSync çalışıyor. Batch dosyaları çalışıyor. Bunlar taramalarını yapıyor. Bir değişiklik varsa diskler arasında bunların senkronizasyonunu yapıyor. Ardından kapatıyorlar kendilerini. Evet. Şimdi Google Drive'daki bu sefer şifrelenmiş dosyalara bakıyor. Ne kadar bu? Bir 50 MB kadar bir değişiklik olmuş.
Bunlara bakıyor. Error dosyalarını da daha sonra zaten log, FreeFileSync'in log dosyasından inceleyebiliyorsunuz. Şimdi diğer kitapları inceledi, şarkıları inceledi, her şeyi tamamladı. Cryptomator'ü kapattı. Burada hata verdiğine bakmayın. Çalışıyor hepsi sıkıntısız bir şekilde. Yani bir şeyden hata veriyor ama anlayamadım ne olduğunu ama sıkıntı yok yani, çalışıyor. Şimdi tekrar girdi Portainer'a. Bütün dosyaları yine seçti. Hepsini başlattı. Şimdi başlaması için, yani başlama komutunun hepsine verilmesi için 30 saniye kadar bekliyor. 30 saniye bekledikten sonra yenilemeye başlayacak. Yenilemesinin sebebi de şimdi burada starting yazanlar başlamamış gibi görünüyor. Ama yeniledikçe o startingler gidiyor. Bakın gördünüz. Startingler gitti. Healthy ya da running'e çevrildi. 3 tane daha var. Bunlar başlayana kadar bu sürekli zaten burada görüyorsunuz 15 tanesinden 12 tanesi yenilenmiş. 14, bir adet kaldı şimdi. Hangisi bakalım? Evet, Vaultwarden çalışacak. O çalışana kadar sürekli bu kendini yenileyecek. Bakalım. Evet, hala starting'de. Biraz zor çalışan, ya ağır bir yazılım. Dolayısıyla en son o başlıyor. Evet, dediğim gibi başlayana kadar 5 saniyede bir, 6 saniyede bir random aralıklarla bu kendini yenileyecek. Evet, yine yeniledi. Bakıyor. Şu anda tamamı başlatıldı. Şimdi Firefox, yani browser'ı da kapattı. FreeFileSync'i de kapattı. Cryptomator'u da kapattı. Tamamını kapattı. Bütün işlemler bitti. Şu anda bizim bütün yapmamız gereken yedeklemeyi bu Python script'i yaptı. Ve çıkmak için Enter tuşuna, tabii bu command ekran olarak geliyor sizin karşınıza. Ama Enter'a bastığımda çıkmış olarak görünüyor. Evet, kısaca hem kendim de şöyle bilgilerimi taze tutayım diye ne yaptım, ne yapmadım, neye göre yaptım, onları göstermek için böyle bir yapım yapmıştım. Şimdi Python script'ini çalıştırınca ThinkPad, Windows PC, Google Drive ve dolayısıyla bütün tabletlerim ve telefonlarım ve ev sunucusu tamam birbiriyle senkronize hale geldi. Bir tanesi dışarıda olduğu için evdeki cihazlara ya da bu cihazların tamamına, sunucu dahil tamamına bir sıkıntı olsa, yani yansa, çalınsa, zarar görse, çalışmaz hale gelse bile Google Drive üzerinden bütün bilgilere erişebilir haldeyim. Bu şekilde. Siz de böyle bir yedekleme sistemi kurmak istiyorsanız ya da işte ilgileniyorsunuzdur bu konuyla alakalı ama bazı yerlerde takılmışsınızdır. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Yardımcı olmaktan zevk duyarım açıkçası. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.